Depremin üzerinden yaklaşık 3 hafta geçti. Ben öncelikle ülkemizde yaşanan bu deprem felaketinde hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan yaralı vatandaşlarımıza acil şifa ve yakınlarına da tabii ki başsağlığı diliyorum. Oradaki felaketi ben de geçen hafta 40 belediye başkanıyla gittiğimde yerinde deneyimleyerek gördüm. Gerçekten felaketin boyutları çok büyük. Televizyonda gördüğümüzden çok daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Biz Safranbolu Belediyesi olarak depremin ilk günün itibariyle deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın yanında her türlü desteği vererek olduğumuzu göstermeye çalıştık. Safranbolu'dan yaklaşık 15 tır farklı malzemeler deprem bölgesindeki farklı illere ulaştırıldı. Ben öncelikle bu yardımların organize edilmesinde ve oraya ulaştırılmasında katkısı olan tüm vatandaşlarımıza, bütün personelimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca biz o bölgeye araçlarımızı ve personelimizi de gönderdik. Hem Fen İşleri'nden hem İtfaiye Müdürlüğü'nden 11 arkadaşımız deprem bölgesinde bizzat arama kurtarma çalışmalarında da çalıştılar. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum katkı sağladıkları için. Sonrasında da bölgemize dönüş yaptılar. Şu anda artık biz bölgemize yerleşen depremzedelerle ilgileniyoruz ve biz deprem bölgesine gidip o en acı anlarında depremi yaşayan vatandaşların yanında olan personelimizle bugün bir yemek yedik sizlerle de birlikte. Onlara hem teşekkür ettik hem de bir teşekkür belgesi vereceğiz sizlerin huzurunda. Allah bir daha ülkemize böyle bir acı yaşatmasın diliyorum.
Safranbolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde itfaiye amiri olarak çalışmaktayım. Depremin olduğu gün sabahında hemen buradan arkadaşlarım Mustafa Çam ve Muhammed Uğur Doğan'la beraber hemen hareket ettik. Görevlendirdiğimiz bölge Gaziantep Nurdağı'ydı. Ulaşım ve bir hayli zordu. Kar, Ankara yolu üzerindeki kar ve kış olarak Nurdağı'na ertesi gün sabah ulaşabildik. Ve AFAD'a gidip oradan kendi görev bölgemizi aldık. O bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri, Kıbrıs Barış Gücü, DAFAK'la beraber hizmetlerimizi yerine getirdik. Arama kurtarma faaliyetlerinde bulunduk. Birkaç tane canlıyı kurtarma şansımız oldu. Ve cenazelerini bekleyenlerin cenazelerini ulaşmalarında yardımcı olduk. Onları çıkarttık. Bir 14-15 yaşlarında bir kız çocuğu dönüşümlü olarak çalışıyordu tabii. Biz kazdık, şey yaptık belli aralıklarla bir nöbet usulü. Biz tabii devrettikten sonra diğer arkadaşlar Canlı kıza ulaştı, çıkarttı ve onun oradan ambulansa gidişinde canlı bir şekilde görmek bize bütün yorgunluğumuzu, bütün şeyimizi aldı ve bizi bir sevince boğdu. Çalıştığımız enkazdan iki tane canlı bizim bölgeden çıktı. Biz
14. gün dönüş yaptık.
14. gün dönüş yaptık.
Ferhat, oranın altını örtsek kardeşlik. Heh, yani üst.
Uyuyorum. Yer halı zaten.
Ha işte onu diyorum ya.
Demir makası geldi abi.
Heh.
Tamam.
İstiyor musunuz?
Yer temiz.
Kumandan sen şu şeyi tutuversene ben bunu.
Alacağın şey kritik değil değil mi abi? Aldığın zaman burası bak çökebilir ha.
Efendim?
Kritik değil değil mi aldığın şey? Hep tuğla çünkü üstümüz.
Yok.
Burası oturma odasıymış zaten herhalde. Yani baksana.
Kaldı ama. Bunun bir yok mu üstünde?
Yok, o askeri personel arkadaş. O itfaiyesi değil.
Oksijen tüpü. Oksijen tüpü. Ha? Az aşağıya inersek bak. Tepede değil de şöyle az aşağıda. Bak burada ya, burada cam var bak. Gel bana gel. Cam var burada.